Acele et. Kasabanın en popüler slushy dükkanının büyük açılışını kaçırmak istemeyiz. Harika renk kombinasyonlarını deneyen ilk kişi olmak istiyorum.
Ben mavilerini denemek istiyorum.
Bu kaçırılmış bir fırsat.
Bir slushy sanatçısının gerçek sınavının mavinin sade zarafetini becermelerinde olduğunu düşünüyorum.
Tebrikler. Sen terfi aldın. Stajyerliğe.
Yani asansörlerin sıkışmasına neden olan gizli düğmeye basabilecek miyim?
Daha da iyisi, sevgili Goldie'min akvaryumunun temizliğinden sen sorumlu olacaksın.
Müthiş! Bekle ama bu fiziksel bir iş. Bunu yapacak bir robot bulamaz mısın?
Bir akvaryumun temizlenmesi için şefkatli bir ele gerek duyulur. O şefkatli elin sen olacağına güveniyorum. Ya da başkası. Golf oynamaya gidiyorum ve toplantılarım var.
Aa, hayır CEO amca.
İyi şanslar derin ya da artık şöyle, stajyer.
Oh. Bu yeteneklerimin ziyan edilmesidir balık. Hayır, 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 hayır. Aa, aa, uh.
Bu slushy harika.
Ben maviyi seviyorum. Konfor alanımdan çıkmadığım bir gün daha. Ha? Ha?
Yani bu balık gerçekten gökten mi düştü?
Balık bir melek gibi ama melek balığı değil.
Bu haksızlık. Elimde tuttuğum bardağa düşen tek şey bir böcek olmuştu.
O kadar iyi değil Ginger. Slash'im mahvoldu ve dükkana geri döndüğümüzde sıra sokağın öbür ucundaydı.
Bu nasıl olabilir ki? Biri bir balık mancınığını mı test ediyordu?
Bu bir gizem ve şu ana kadar balığı konuşturamadık.
Bunda tanıdık bir şeyler var.
Onu tutacak mısın Hank?
Olmaz. Bir balık gelip her şeyi alt üst etmeden de hayatım yeterince karmaşık zaten. Onlara nasıl bakıldığını bile bilmiyorum. Balıklar ne yer ki?
Balık yemi.
Onu nereden alacağım? Üzgünüm dostum. Sen ve ben yollarımızı ayırmak zorundayız. Bana öyle bakma ama. İkimiz için de en iyisi bu. Hadi şu, git buradan. Aa.
Hey, bir şey buldum. Aa, bir böcek daha.
Kaybolmuş balık posteri yaptım. Sence bir ödül istemeli miyim?
Ha? Ha, üzgünüm Tom. Ben ve Turanj bu programda köpek balığı var mı diye bekliyorduk. Bilirsin, ona örnek alacağı bir şey göstermek için.
Turanj mı? Kurtulmaya çalıştığın balığa bir isim mi verdin?
Turanj'ı burada tutmanın o kadar da kötü olmayacağını düşünüyordum. Ve bu canlıların doğru düzgün bakımı üzerine çalışıyorum. Hop, işte Turanj.
Hank, biri o balığı arıyor olabilir. En azından bu posterleri telefon direklerinden bazılarına asmalıyız.
Tom, Turanj gitar dersi ya da kullanılmış bir koltuk değil. O bir dost.
En iyi arkadaş mı dedin sen? Bunun için hala biraz erken. Fakat gidişat kesinlikle umut verici görünüyor.
Ah.
<laughs> Vay canına. <laughs> Evet. Ha? Ha? Beyler, bu balık benim dünyamı değiştirdi.
İtiraf etmeliyim, içindeki iyiliği ortaya çıkarıyor.
Tom'la bir şirket yönetmekle ve bir ilişki içinde olmakla uğraşırken yapacak bir şeyin olması ne güzel. Ben bilim ödüllerini kazandığımda ve Tom belediye başkanı olduğunda...
Biliyorum değil mi? Şimdi hepimiz meşgul.
Çocuklar, şu anda televizyonda ne olduğuna bakmak isteyebilirsiniz.
Bayanlar ve baylar, içim parçalanarak sizlere sevgili Goldie'min kaybolduğunu söylüyorum.
Aa, onun için üzülüyorum.
Hank, balık kupana düştüğünde CEO'nun binasının önünden mi geçiyordunuz?
Söylemesi zor.
Biliyor musun, sanırım onun binasının önündeydik ama sen... <gasps> Ah hayır.
Goldie, defalarca iyi olduğunu söyleyen stajyerim akvaryumunu temizlediğinden beri görülmedi.
Doğru, bir akvaryum temizliği kitabıydı ve bence bunu yapan balık hırsızlarıydı.
Balık hırsızları mı? Durum giderek kötüleşiyor.
Siz neden bahsediyorsunuz? Bir şeyleri kaçırmışım gibi hissediyorum.
Hank, o balık senin değil.
Hı?
O CEO'nun balığı.
<gasps> Aa, onun balığının tamamen farklı bir renkte adı var. Doğru mu?
Ağlamıyorum ama balığımı ne kadar özlediğimi anlamanız için benim adıma ağlaması için bir adam tuttum. Bu zavallı adam kalbimin bir yanmasıdır. Yani bir şey biliyorsanız lütfen Goldie'mi geri almama yardım edin. Daha çok ağla, ben gerçekten üzgünüm.
Şu fotoğraflara bak, aynı balık. Doğru olanı yapmalı ve onu geri götürmeliyiz.
Evet. Haklısın. Onu götürmek zorundayız. Turanj kaç koş! <laughs>
Bekle.
Hank, indir şunu.
Hank.
Balığı geri vermezsek sonsuza kadar balık hırsızı olarak damgalanacağız.
Hayır, Turanj benim dostum. Yani CEO'ya kesinlikle hayır demem gerekecek. Arkadaş olmamızı istemiyorlar. Ama bizim sadece birbirimize ihtiyacımız var. Bak, bu konuda televizyon programları izleyeceğiz. Burada birlikte koca bir hayat kuracağız. Hadi, haber tüm kanallarda var. Ne yapıyorsun? Neden CEO'ya doğru yüzüyorsun ki? Oh. Oh.
Çocuklar, Turanj'la konuştum. Yani onu evine götürmeye hazırım.
Tamam, iyi, güzel. Şimdi tek yapmamız gereken o balığı ofisine nasıl geri getireceğimizi bulmak. Angela, bir deniz ürünleri dağıtım kamyonuyla binaya gideceksin. Bu arada ben bir akvaryum çalışanı kılığında bir toplantı için lobide olacağım. Şimdi herkesin bildiği gibi akvaryum insanları ve deniz mahsulleri insanları birbirlerini görünce herkes bir kavga bekler. Böylece bu rahatsızlık resepsiyonisti masasından uzaklaştıracak, bana ve Hank'e CEO'nun ofisine girmemiz için 4 dakikalık bir vakit verecek.
Bir dakika. Ya CEO'ya olanlarla ilgili gerçeği söylerseniz? Sen yanlış bir şey yapmadın ve o sadece balığını geri istediğini söyledi.
Aa, evet, bu daha kolay olabilir. Pekala, hadi.
Kısa tutabilir miyiz? Çünkü kalbim bana kaçmamı söylüyor.
Of.
Merhaba CEO. Balığın bizde.
Ha? Goldie, bu gerçekten sen misin?
Her şey yoluna girecek Turanj. Ne zaman bir pencereden düşersen beni hatırlayacağına söz ver.
Görünüşe göre balık pencerenizden Hank'in kupasına düşmüş. <laughs> Ve gerisini biliyorsunuz zaten.
Oh, tatlı Tom.
<laughs>
Bana hiçbir şey söylemene gerek yok.
Ah!
Çünkü söyleyeceğin hiçbir şey beni daha önce hiç olmadığı şekilde senden intikam almaktan alıkoymayacak.
Ne? Ama televizyonda balığı geri istediğinizi söylediniz.
Oh, iki şey istedim. Goldie'yi geri istedim. Ve intikam.
Bahse girerim Goldie'yi geri getirip kahraman olabilmek için çalmışlardır.
Bu balık kalbimi çalmış olabilir. Ama ben bu balığı asla çalmam.
Siz çocuklar hapse gireceksiniz. Ve mesela benim bir kralı yumruklayıp gireceğim gibi güzel bir hapishane değil. Hayır, normal hapse gireceksiniz.
Ah! Ah! Ah, bekle. Turanj bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Derinden korkuyor.
Çalınmış olmaktan dolayı sarsıldı. Oh, Goldie artık dostlarının yanındasın.
Ya da onu camdan düşüren kişi Darren.
Bu bir yalan. Goldie'ye karşı dikkatliydim. Tıpkı şu an olduğum gibi. Aa, hayır.
Oh, oh, hayır, hayır Goldie, hayır.
Turanj! Hayır!
Oh, hayır. Oh,
Aa, hayır.
Mirasım, yani amcam.
oh, Goldie'yi kurtarmalıyız. Onu bana ver ve sonra kaderine mahkum ol.
Ah! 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 Turanj! Ha. Ha.
Demek hepsi doğru. Sen bir balık hırsızından daha kötü olan tek şeysin. Sen bir balık düşürensin. Stajyerim olmaktan atıldın. Sadece Darren ol.
Hayır CEO amca, lütfen.
Defol.
Ah, saçmalık. Ah.
Ve siz ikiniz. Balığımı kurtardınız ve minnettarlığımın bir işareti olarak güvenliği 30 saniye aramayacağım.
Hadi gidelim Hank. Hadi sana bir slushie alacağım.
Hayır, uzun süre sulu içecek içeceğimi sanmıyorum. Çok fazla anısı var.
Oh, nedir o Goldie? Bunu gerçekten kastedemezsin. Bekle. Evet, belki bir gün Goldie'yi tekrar görebilirsin.
Ha? Gerçekten mi? Samimi misin?
Vay canına Sue. Görünüşe göre yüreğinde biraz iyilik var.
Ha? Bu yanlış görünüyor. Zaman doldu. Tom, güvenlik.
Hadi gidelim Hank. Her zamankinden mi? Mavi mi?
Hayır, mavi konfor alanından ayrılmayan insanlar içindir. Sanırım kırmızıyı denemeye hazır. Veya sarıyı.
Hayır, leylak rengi.
Ya da turuncu. Ha.